Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Bugünkü dersimizde oldukça detay denilebilecek bir mesele olmakla beraber zaman zaman merak konusu olan ve insanların zihinlerine takılan bir hususu ele almak istiyorum. Bu detay konu yeryüzünde yaratılacak olan insanın kan dökücü özelliğinin melekler tarafından daha insan yaratılmadan önce nasıl bilindiği hususudur. Konuyla ilgili Bakara suresinin 30. ayeti şöyledir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halîfe. Kâlû etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Yani ayetin kısaca meali, Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife kılmak istiyorum dediği vakit melekler, oradaki nizamı bozacak ve yeryüzünü kana bulayacak bir mahluk mu yaratacaksın? Oysa biz sana devamlı hamd, ibadet yapıp seni tenzih etmekteyiz dediler. Cenab-ı Hak da bu meleklerin sözleri karşısında ben sizin bilmediğiniz pek çok şeyi bilirim buyurdu. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki melekler irade ve sorumluluk sahibi olan insan ve cinlerden farklı olarak günahsız varlıklardır. Sordukları böyle bir soruda hiçbir zaman günah değildir. Zira böyle bir soru itiraz içermemekte olup sadece meselenin iç yönünü yani hikmetini anlamaya yönelik bir sorudur. Melekler zaten Yüce Allah'ın kainattaki sayısız harikalarını temaşa ediyor ve onu tesbih ve takdis ediyorlardı. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu yeni harikası karşısında da durumları aynı olacaktı. Fakat onlar sadece hikmetini sorup meselenin iç yüzünü ve arka planını öğrenmek istiyorlardı. Yüce Yaratıcı da tam olmasa da adeta istişare edercesine onlara sormuş, Aynı zamanda böyle bir soruyla da bir anlamda insanoğluna başkalarını ilgilendiren konularda bu ilgili kimselerle istişare etme, onlara haber verme, onlarla konuşma ve onlara danışma noktasında da adeta insanlara bir ders vermiştir. Cenab-ı Allah yeryüzünde bir halife kılmak istiyorum deyince kendilerini bir danışma makamında gören melekler bir taraftan bundaki şerefi takdir ettiler. Diğer taraftan da yeryüzündeki bir yaratığa Allah'ın böyle yüksek bir irade yetkisi verilmesindeki bir şer olma ihtimalinden de korkmuş oldular. Şimdi konunun bu yönünü böylece belirttikten sonra acaba meleklerin insanoğlunun kan dökeceğini nereden anladıkları hususuna gelmiş olalım. Konuyla alakalı çok kesin bir bilgi ortaya koymamız mümkün değil. Çünkü ne Kur'an'da ne de sahih sünnette meleklerin bu konuyu kimden ve nasıl öğrendiklerine dair kesin bir kanıt bulunmamaktadır. Ancak farklı ihtimaller yürütebiliriz. Mesela bunlardan bir tanesi, melekler bu hususu mukayese yoluyla öğrenmiş olabilirler. Yeryüzünde ilk olarak cinler yaşamıştır. Yani insanlar yaratılmadan önce cinler vardı ve onlar yaşıyordu, melekler yaşıyordu. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de cinlerin daha önce yaratıldığına dair hem değişik ayetler hem de işaretler vardır. Daha önce yaratılan bu cinler orada bozgunculuk çıkarmış, kan dökmüş ve birbirlerini öldürmüşlerdir. Nitekim bu durumla ilgili olarak İbn Abbas'tan gelen bir rivayet de bu konuyu destekler mahiyettedir. Öyleyse yeni halife olacak insanın da aynı suçları, aynı cürümleri ve cinayetleri işlemiş olması muhtemeldi. Kime göre? Meleklere göre. Melekler de geçmişte şahit oldukları bir örneği ölçü alarak varlık aleminin yeni misafiriyle eskileri karşılaştırmış olabilirler. Bu bir ihtimal. Aklımıza gelebilecek ikinci bir ihtimal de şöyle olabilir. Özel bir bilgiyle melekler bunu öğrenmiş olabilirler. Meleklerin insanın yeryüzünde kargaşa çıkarıp kan dökeceğini özel bir bilgiyle öğrenmiş olmaları da ihtimal dahilindedir. Bu yaklaşım, böyle bir yorum, onların nispi bir ölçüde yüce yaratıcının varlığın geleceğiyle ilgili kader programına yine Cenab-ı Hakk'ın izniyle muttali olmaları anlamına gelmektedir. Cenab-ı Hakk'ın ilminde Öncelik, sonralık, embriyo devresi, bebeklik çağı, çocukluk ve yaşlılık evreleri, iyon, çekirdek, ne derseniz deyin, bütün bunların hepsi aynı anda bilinir ve aynı anda ihate edilir. İşte melekler de bu kader programında insanların kan dökücü, fesat çıkarıcı özelliklerine muttali olmuş ve bu sebeple böyle bir soruyu sormuş olabilirler. Sorunca da Cenab-ı Hak ben sizin bilmediklerinizi de bilirim şeklinde onları uyarmış. Bunun üzerine melekler de hemen kendilerine gelmiş. Böyle bir sorunun uygun olmadığını veya böyle bir sorunun Cenab-ı Hakk'a karşı yerinde olmadığını anlamış ve melekler Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Yani sen yücesin, bizim senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yoktur. Şüphesiz ki sen alimsin, hakimsin, her şeyi bilmektesin ve her şeyi hikmetle yaratırsın demişlerdir ki böylesine bir söz onlar için bir tevbe ve yenilenme anlamına da gelebilir. Diğer bir ihtimal de melekler bu bilgiyi Allah tarafından kendilerine verilen bir haberle öğrenmiş olabilirler. Allah Teala meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağını ve o halifenin soyundan gelenlerin yeryüzünde bozgunculuk çıkaracaklarını, birbirlerini kıskanacaklarını, fitne ve fesada yol açacaklarını ve birbirlerini öldüreceklerini bildirmiş. Bunun üzerine melekler de ey Rabbimiz, orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Halbuki biz zaten seni överek tesbih ediyoruz ve seni tenzih ediyoruz demiş olma ihtimalleri de düşünülebilir. Cenab-ı Hak da onların bu sözleri karşısında şüphesiz ki sizin bilmediklerinizi ben bilirim buyurmuştur. Bu ihtimallerle beraber dördüncü bir ihtimal de aklımıza gelebilir. O da şudur. İnsanların yaratılış mahiyetlerinden melekler bu durumu anlamış olabilirler. Bilindiği üzere meleklerin, cinlerin ve insanların mahiyetleri birbirinden farklıdır. Melekler günah işlemeye karşı korunmuş nurani varlıklardır. Diğerleri ise yani cinler ve insanlarsa bu niteliklere sahip değillerdir. İnsanın yaratıldığı nesnenin mahiyetini ve hayır ve şerri kendisinde barındıran tabiatını bildiklerinden dolayı da melekler bu soruyu Cenab-ı Hakk'a yöneltmiş olabilirler. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri de İşaratül İcaz adındaki eserinin Bakara suresinin 30. ayetinin tefsirinde insanların isyan ve cürümlerinin devam edeceğinin melekler tarafından bilinmesini üç ihtimalle değerlendirir. Bunlardan birine göre melekler Cenab-ı Hakk'ın kendilerine bildirmesiyle bunu öğrenmişlerdir. İkinci ihtimale göre levh-i mahfuza bakıp oradan bu bilgiyi almışlardır. Üçüncü ihtimale göre de melekler insanlarda yaratılıştan var olan ve belirli hikmetlere binaen insana verilen öfke gibi, hırs gibi, şehvet gibi duygularından bunu anlamışlardır. Bediüzzaman Hazretleri üçüncü ihtimali aynı zamanda şöyle gerekçelendirmektedir. İnsanlardaki kuvveti şeheviye ile yeryüzünde fesat meydana gelir. Kuvve-i gadabiyenin tecavüzüyle de ölüm ve öldürmeye mahal olur demiştir. Konuyla ilgili olarak böyle son zamanlarda gündeme getirilen fakat Kur'an ve sünnet açısından temellendirilmesi gerçekten oldukça zor görünen bir yorum daha vardır ki o da daha önce güya yeryüzünde başka Ademlerin olduğu ve meleklerin de buna dayanarak böyle bir bilgiye ulaşmış olmalarıdır. Aslında meleklerin bu bilgisinin ne kadar da doğru olduğunu insanlık tarihi bütün çıplaklığıyla bize göstermiştir. Daha ilk insan olan Hz. Adem'in evlatlarından Kabil hem de öz kardeşini öldürmüş ve meleklerin bu bilgisini de daha baştan adeta tasdik etmiştir. Ondan sonra da yeryüzünde kan dökme, fesat ve kargaşa çıkarma hiç mi hiç eksik olmamıştır. Hatta öyle vahşi canavar insanlar, despot yöneticiler çıkmıştır ki bir çırpıda yüz binleri, milyonları katletmiş, zulümler işlemiş, yeryüzünü kana boğmuşlardır. Gerek geçmiş çağlara, Gerek yakın tarihe ve gerekse günümüze bu açıdan baktığımızda meleklerin aslında bu sorularıyla ne kadar da haklı olduklarını görmekteyiz. İnsanların içinden kan döken, kandan beslenen, kan içen, zulme doymayan, ezen ve hak hukuk gasp eden nice müfsitler ve katiller türemiştir. Ancak konuyu Cenab-ı Hakk'ın ben sizin bilmediğiniz pek çok şey bilirim buyruğu açısından da ele aldığımızda bu müfsit ve kan dökücülerin yanında meleklerin dahi gıptayla baktıkları şefkat ve merhametin, mürüvvet ve insanlığın, sadakat ve kulluğun, yücelik ve asaletin zirvesini temsil eden nice örnek insanlar da her asır ve coğrafyada hiç mi hiç eksik olmamıştır. Başta peygamberlerle temsil edilen bu yüce makamlar farklı zaman ve coğrafyalarda bu peygamberlere gerçek anlamda uyan, söz ve davranışlarını hayatlarına taşıyan, meleklerin bile gıptayla temaşa eyledikleri yüz binlerce, milyonlarca, hatta milyarlarca ideal insanlarla hep var olmuştur. Bundan sonra da var olmaya devam edecektir. Yukarıdaki değerlendirmeler ışığında diyebiliriz ki özetle melekler Cenab-ı Hakk'ın yarattığı alemlerde mahiyet ve özellikleri bakımından diğer varlıklardan nispeten farklıdır. Ancak melekler de Allah bildirmeden gaybı asla bilemezler. Onların insanın gelecekte yapacaklarıyla ilgili bu bilgileri yukarıda da işaret ettiğimiz hangi yolla bilmiş olurlarsa olsunlar, ancak Cenab-ı Hakk'ın onların bilmelerine izin verdiği kadarıyla gerçekleşmiş bir bilgidir. Bu kadar bir bilgiden de meleklerin bütün bir gaybı bildikleri sonucunu elbette çıkartamayız. Zira şayet gaybı bilselerdi en azından insanlar içerisinden çıkacak olan peygamberleri, evliyayı, asfiyayı ve diğer salih kişilerin olacağını da bilir ve böyle bir soruyu Allah Teala'ya sormaz ve şöyle de demezlerdi: Sübhansın ya Rabbi, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler. Cenab-ı Hak da onların bu senaları karşısında, övgüleri karşısında ey Adem, eşyanın isimlerini onlara sen bildir dedi.
O da isimleriyle onları meleklere bildirince Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ben size demedim mi ki göklerin ve yerin sırlarını ben bilirim ve ben sizin gizli açık yapmakta olduğunuz her şeyi de bilirim. Cenab-ı Mevla bizleri meleklerin ta insanlar yaratılmadan önce endişeyle sordukları yeryüzündeki bu müfsitlerden, kan dökücülerden, insanlara zulmedenlerden ve meleklerin değil de şeytanın yoluna sapanlardan muhafaza buyursun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir sohbette buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.